Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, milletvekilleri, Trabzon İl Başkanı Bekir Sıtkı Tarım, Şalpazarı Belediye Başkanı Refik Kurukız ve MYK üyeleri, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Suat Hacı Salihoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi heyetine oda tarafından yürütülen projelerle ilgili geniş kapsamlı bilgi verdi. Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri, TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı projesi kapsamında hazırladıkları projeleri sergiledi. Etkinliğe Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Tolga Avcı katıldı. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Trabzon Şube Başkanı Ahmet Tezcan ve beraberindeki şehit aileleri Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu'nu ziyaret etti. Trabzon Oteller Birliği, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın da desteğiyle 15. Travel Turkey İzmir Uluslararası Turizm Fuarı'nda Trabzon'u tanıtan bir stand açtı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Muhasip Üyesi Özcan İlarslan, Trabzon Oteller Birliği Başkanı Mustafa Dündar ile standı ziyaret edenleri ağırladı. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın bölgede coğrafi işaretli ürün üreten ve pazarlayanlara yönelik düzenlediği Karadeniz Coğrafi İşaretli Ürünler Ağı Projesi eğitim programının Trabzon bölümü gerçekleştirildi. Açılış töreninde konuşan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, ana amaç, coğrafi işaretli ürünlerin katma değerli yaratacak şekilde ekonomiye kazandırılmasıdır dedi. 5 gün süren eğitim programının ardından katılımcılara törenle sertifikaları verildi. Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın Trabzon'daki 2022 yılı yatırımlarının ve projelerinin değerlendirme toplantısı yapıldı. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığındaki toplantıya Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, DOKA Genel Sekreteri Onur Adıyaman ve diğer ilgililer katıldı. İran İslam Cumhuriyeti Trabzon Başkonsolosu Hossein Saberi, İran, Türkiye Müşterek Ticaret Odası Başkanı Merdad Sadat Dehkın ve Urumiye Ticaret ve Sanayi Odası yetkililerinden oluşan heyet Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Suat Hacı Salihoğlu, Meclis Başkanlık Divanı ve Yönetim Kurulu üyeleriyle görüşen İran heyetiyle, başta ticaret olmak üzere kültür ve turizm alanında işbirliği yapılmasıyla ilgili görüşme gerçekleştirildi.
Beşikdüzü Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet Toplantısı Trabzon Valiliğinde gerçekleştirildi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapılan toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına müteşebbis heyette bulunan Salim Önel ve Cesur Gerigelmez ile heyet üyeleri katıldı. Tütün, alkol, madde ve teknoloji bağımlılığıyla mücadele eden Yeşilay'ın Trabzon Şubesi heyeti, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu toplantısı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapıldı. Toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, oda adına yönetimde bulunan meclis üyesi Önder Reis ve diğer ilgililer katıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Yatırım Adası Endüstri Bölgesi başta olmak üzere odanın öncülük ettiği projeleri AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'a sunarak destek istedi. Hacı Salihoğlu'nun Kurtulmuş'a verdiği dosyada ayrıca Trabzon Biyoteknoloji, İnovasyon ve Yazılım Merkezi, Uzungöl Kış Turizmi Merkezi, Samsun, Sarp Otoyolu, Erzincan, Gümüşhane, Trabzon Demiryolu Hattı, Yeni Trabzon Havalimanı İnşaatı projeleri yer aldı. Türkiye, Romanya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Trabzon Milletvekili Salih Çora, Romanya'nın Ankara Büyükelçisi Stefan Alexander Tinka, Romanya Trabzon Fahri Konsolosu Mustafa Beyazlı ve beraberindekiler, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Başkan Suat Hacı Salihoğlu, Trabzon ile Romanya arasında bugüne kadar uluslararası projelerle devam eden işbirliğinin, ticari ve kültürel yönden de artırılması için gayret göstereceklerini vurguladı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, AB Bilgi Merkezi tarafından 5.si düzenlenen Avrupa Birliği yolunda KOBİ'ler etkinliğinde devlet kurumlarının KOBİ'lere verdiği destekler anlatıldı. Etkinliğin açılış oturumuna KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt, TTSO Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Avrasya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan İnan, Trabzon Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emin Aşık Kutlu, Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim, DOKA Genel Sekreteri Onur Adıyaman, OF Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Zuhal Akyüzlü ile iş dünyası temsilcileri katıldı. Etkinliğin ikinci bölümünde düzenlenen panelde ise çeşitli kurumların temsilcileri KOBİ'lere verilen destekleri anlatarak soruları yanıtladı. Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın da yönetiminde yer aldığı Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Protokol Yürütme Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Hollanda Türkiye Ticaret Odası Başkanı Ethem Emre, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Ethem Emre, Başkan Hacı Salihoğlu ile iki ülke iş insanları arasındaki işbirliğinin artırılması konusunda yapılabileceklerle ilgili istişarede bulundu.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, beraberinde Başkan Yardımcısı Murat Zeki Solak'la birlikte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu makamında ziyaret etti. Başkan Hacısalihoğlu'nun yürütülen projelerle ilgili bilgi verdiği Bakan Soylu, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın projelerinin Trabzon, bölge ve ülke için önemine işaret ederek her anlamda desteklenmesi için gerekli çalışmaları başlattı. Nitelikli işgücünün mesleki ve teknik eğitim yoluyla yetiştirilmesi amacıyla yapılacak çalışmaların değerlendirildiği, okul, sektör işbirliğinde Mesleki ve Teknik Eğitim Okul Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu'nun da katıldığı toplantıda, TTSO Başkan Yardımcısı Tolga Avcı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Ortahisar Belediyesi, TESOB, İşkur, İlçe Sağlık Müdürlüğü temsilcileriyle tüm mesleki ve teknik eğitim okul ve kurum müdürleri yer aldı. Şinik, Akçaabat, Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet Toplantısı Trabzon Valiliğinde gerçekleştirildi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapılan toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, oda adına müteşebbis heyette bulunan meclis üyeleri Önder Reis, İlker Yıldırım ve Okan Öztürk ile diğer ilgililer katıldı. Soçi Sanayici ve Girişimciler Birliği Başkanı Sergey Nesterov ve beraberindekiler Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. İkili işbirliği imkanlarının görüşüldüğü ziyarette ayrıca protokol imzalanarak ilişkilerin geliştirilmesi yolunda çalışmalar yapılması kararlaştırıldı. Trabzon Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Yalçın, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Trabzon Yatırım Adası Endüstri Bölgesi Değerlendirme Toplantısı, Trabzon Valiliğinde gerçekleştirildi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu başkanlığında yapılan toplantıya Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu ile Trabzon Yatırım Adası Endüstri Bölgesi projesiyle ilgilenen kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı ve Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nın organizasyonuyla Dışişleri Bakan Yardımcısı, AB Başkanı Büyükelçi Faruk Kaymakçı tarafından AB üyelik süreci, Avrupa Yeşil Mutabakatı ve TÜRKAK'ın rolü başlıklı bir konferans düzenlendi. Başkan Hacısalihoğlu, açılış konuşmasında, Yeşil Mutabakat'a uyum çalışmalarına destek olarak Avrupa Birliği'nden gelecek hibe ve kredilerin tabana kadar yayılmasının önemine vurgu yaptı. Dışişleri Bakan Yardımcısı, AB Başkanı Büyükelçi Faruk Kaymakçı ise Yeşil Mutabakat ile aslında sürdürülebilir bir büyüme modeli yaratılmaya çalışıldığını belirterek, bunun en önemli ayaklarından biri de dijitalleşme. Yani yapay zekalı üretim yapan, taşıyan, ihraç eden firmalar olmamız gerekecek, aksi takdirde yarışta geride kalacağız, dedi.
Vakfıkebir OSB Müteşebbis Heyet Toplantısı Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu Başkanlığında yapıldı. Toplantıya, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası adına müteşebbis heyette bulunan meclis üyeleri Şaban Bülbül, Ekrem Çapkınoğlu, Rüştü Çakır ve Aydın Kamber ile diğer ilgililer katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Müşterek Konsey Toplantısı, Ticaret Bakanı Mehmet Muş ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda Ticaret ve Sanayi Odaları Konsey üyesi olan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu da yer aldı.